Merhaba, bugün alışılmışın dışında harika bir helva hazırlıyoruz. Tam içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı aldım ve erittim. İçerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ karıştıralım. Ardından bir su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. Bugün kakaolu çikolatalı harika bir irmik helvası hazırlıyoruz ve sadece 10 dakikada helvanız yemeğe hazır. Kısık ateşte irmiğimizi kavurmaya devam ediyoruz. Mutlaka kısık ateşte kavurun arkadaşlar. Çok lezzetli ve yapımı oldukça pratik olan bu helvayı mutlaka sizler de denemelisiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Diğer taraftan şerbetimi hazırlıyorum. Şerbeti için küçük bir tencerenin içerisine bir çay bardağı toz şeker alıyorum. Tabi arada mutlaka helvayı karıştırın ki yanmasın. Şekerin ardından üzerine 1,5 su bardağı süt. Arada mutlaka irmiği karıştırın ki yanmasın. Ardından sütün üzerine bir yemek kaşığı kakao ilave ediyorum ve hemen karıştırmaya başlıyorum. Şu an ocağımın altı kapalı. İyice karıştıktan sonra ocağımın altını açıyorum ve arada hem irmiği hem de şerbeti karıştırarak hazırlıyoruz arkadaşlar. Sütün kaynamasına gerek yok. Sadece şekerin erimesi ve kakaonun çözülmesi yeterli olacaktır. Arada ikisini de karıştır arkadaşlar. Bu şekilde daha pratik oluyor. Tabii siz isterseniz önce şerbeti hazır kenara dinlendirebilirsiniz. Şerbetim biraz kaynamaya başladığında içerisine bir parça çikolata ilave ediyorum arkadaşlar. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Çikolatanın iyice erimesi için karıştırıyorum ve kenarda bekletiyorum. İrmiğim istediğim renge gelmeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben devamlı kısık ateşte kavurdum. Şimdi dikkatli bir şekilde hazırlamış olduğumuz şerbetin tamamını ilave ediyoruz. Hepsini aynı anda ilave edin. Ve hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Ben helvayı dinlendirmiyorum arkadaşlar. İyi bir şekilde kısık ateşte karıştırıyorum ve kendini o şerbetini çekiyor zaten. Kıvamı harika, tadı efsane, çok lezzetli bir helva oluyor arkadaşlar. Siz de daha önceden çikolatalı kakaolu helva denemişseniz bu tarif tam size göre. Arkadaşlar bu helvanın yapımı çok pratik ve inanın bir kere denerseniz her zaman favori tariflerinizden bir tanesi olacaktır. Yavaş yavaş helvam koyulaşmaya başladı ve ben karıştırmaya devam ediyorum. Kapağını kapatmadan hızlı bir şekilde karıştırarak helvamızı tamamlıyoruz. Zaten hemen kıvamına gelmeye başlıyor. Kıvamını görüyorsunuz, harika oldu arkadaşlar. Lokum gibi muhteşem bir lezzet. Arzuya göre içerisine biraz fındık kırığı veya ceviz kırığı da ilave edebilirsiniz. Ben çok az ilave ediyorum. Daha fazla da ilave edebilirsiniz. Artık ocağımın altını kapattım ve fındıkla helvayı tekrar bir karıştırıyorum. Kıvamı şimdiden bile harika arkadaşlar. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben bir tane kaseye aldım ve bu şekilde klasik bir sunum tercih ettim arkadaşlar. Üzerini tekrar bir fındık kırığıyla süsleyebilirsiniz.
Sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum. Kıvam bu şekilde. Asla kum gibi dağılmıyor arkadaşlar. Harika bir lezzet, harika bir tat. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.